Halimizi topladık. Şimdi adam gibi sezonun son kupa videosuyla sezonun kapanışını, sezonun finalini yapacağız arkadaşlar. Hadi bakalım maçlara başlayalım. Kanala üye olan arkadaşlara destekleri için teşekkür ediyorum. Siz de alttan katıl butonuna tıklayarak üye olabilirsiniz. Hadi bakalım videoya devam edelim. Evet, hepiniz yeni videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi dün bayağı bir sinirlenmiştim. Zaten videoyu izleyenler bilir. bir dakika yirmi altı saniyelik yine bir tane video atmıştım kanala. Bayağı sinirlenmiştim ama sonra düşündüm ki ya dedim bu kadar sinirlenecek bir şey yok. Hani alt tarafı bir oyun oynuyoruz falan filan. Biraz sakin de kalalım. Biraz rahat oynayalım. Yani maçları kaybedersen de artık ne yapayım yani Merto dedim. Yalnız o alev topu biraz kötü oldu. Neyse sıkıntı yok ya. Yapacak bir şey yok. Hmm, rakip arkadaşlar şeyine bastı mı ya özelliğine? Göremedim ama. Basmam, basmış demek ki. Hı. Evet. Oraya şeyini attı aslında. Saldırabilir miydik? Saldırmayalım ya. Sakin oynayalım. Hasar da yemedik zaten. Yememiş varsayıyorum kendime. Evet. Videoya arkadaşlar dediğim gibi hoş geldiniz. Videoyu beğenip kanalda abone olsanız çok sevinirim. Hadi bakalım arkadaşlar. Geçen kupa kasmanın bug'ı enerji demiştik. Şimdi tekrardan bir enerjimizi toplayalım ya. Toplayalım şöyle bir. Biraz kartları yığdım. Onu çeksin diye. Özelliği bastı. Tamam. Olsun. Hadi çek onu balıkçı. Süpersin be balıkçı. Şimdi şöyle bir kraliyet devini de atalım. Tüh, hepsinin önüne geçti. Olsun olsun. Biz soldan güzel gidiyoruz. Sağ tarafı da zaten evrimliler yok etti. Şimdi oraya şey atabilirim. Bir şey atsana oraya. Tüh. Neyse güzel. Bayağı vurduk. Vuruyoruz, vuruyoruz. Kraliyet bir tane daha vur, bir tane daha vur. Aslanım. Aslan parçası be. Bir tane daha vur dedim, kırmadı beni be. Süpersin. Bu arada alev topuyla savunabiliyoruz. Hançer düşesi sadece alev topu atınca diğerlerini şak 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 gebertiyor. Bu arada gebertiyor lafını falan da kullanmayayım. Ee, YouTube'un e, para kazanmamız açıldı. İhlallerini falan okudum birazcık. Neler var neler yok diye. Yani baya böyle geberme, ölme, cart curt bu tarz kelimeleri kullanınca sıkıntı oluyor. Bu arada para kazanmamızın açılması çok iyi oldu. Çünkü dediğim gibi mesela bazı YouTuber'ları izliyorum arkadaşlar. Ee, şimdi ayıp olmasın ama yani o kadar YouTube'da <laughs> yani içerik üretip böyle fazla çekiliş yapan görmüyorum. Ben çekiliş yapmak istiyorum yani sürekli. Mesela şey elmas pastoral çekilişleri falan filan. Bakalım iyi para kazanırsak arkadaşlar e, sizler için yapmaya çalışacağım bir sürü Pass Royale çekilişi. Alev topu işte bu arkadaşlar, süper başladık ya. Süper başladık, güzel. Mükemmel.
Hop tamam diyelim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Tam gaz devam. Şu an kaç kupa olduk? Ee, bir görebilir miyim? iki bin otuz sekiz kupa mıyız? Tamam ya, devam. Daha ilk maçımızı mı kazandık? Allah Allah. Sanki ben ikinci maçtayız falan gibi hissetmiştim ama. Neyse, güzel güzel. Herhalde ben videoya girmeden önce maç kazanmıştım arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz bayağı kupa düşmüştüm. Onu biraz düzelttim. Herhalde ondayken de videoda hissettim kendimi. Daha ilk maçımızmış. Allah kahretsin o domuz bir çek onu. Oh iyi bari. Tamam. Yanlış atmıştım onu oysa ki. Heh, sen şuna dön aynen, aferin. Hadi balıkçı, onu da çekersen adamsın lan. Aslanım balıkçı, aferin, ilk defa güzel süper hareketler yapıyorsun. Tamam. Şeyi bitti arkadaşlar. Mermisi bitti. Elimde ne var ne yok atıyorum şu an. Yok. Hiçbir şey yapma yetmedi yani. Neyse, yapacak bir şey yok. Rakip fışkiyeci oynuyor arkadaşlar ya. Öf. Ne yapacağız şimdi bilmiyorum. Aynı taraftan oynayalım bence. Kartlarımızı biriktirmemiz lazım sonuçta. Önce şu ankayı atacağım. Rakip sağ mı oynar sola mı oynar bilmiyorum. Hadi bakalım. İzleyen arkadaşa kalbimizi dağıttık. Şöyle. Bence sağdan atayım şöyle bir atıcı arkadaşlar. Şöyle bir tane alev topu kafasına. Oh. Bu arada ben bunun kafasına roket atacaktım ya. O videoyu hala çekmedim arkadaşlar. Şu kupa videolarına daldığım için ben onu diğer sezon bir çekeyim. Onu söz vermiştim size. Onu bir çekmem lazım. Biliyorsunuz sözümüzün eriyiz arkadaşlar. Vur oğlum Kraliyet Devi, aferin. Hadi Kraliyet Devi. Mermisi de bitti. Saldır oğlum. Vur kafasına vur. Aslanım benim be. Hayır hayır ama hasar yeme ya Kraliyet Devi be. Neyse durun bakalım. Ee, atıcıyı şöyle atayım. Tamam şunu da atalım iskeletleri. Güzel. Ah vurmasaydın iyi. Ah vurdu mu arkaya? Vurmadı değil mi ya? Bir tane daha Kraliyet Devi atalım. Bu kez şey atacağım. Ee, şundan atacağım. Hadi oğlum tahmin yaptık ama tüh tutmadı. Rakip de güzel oynadı ya vallahi. Biliyordu oraya şey atacağımı. Alev topu atacağımı. Güzel tahmin etti yani. Şimdi atıcıyı böyle atacağım ki domuz binicisi atabilir oraya. Seni çekeceğim fişekçi. <laughs> Ya. <laughs> Allah'ım ya Rabbim, nasıl da koruyor bak fişekçiyi. Nasıl da koruyor. Oh oh. Nasıl da koruyor. Çok seviyor fişekçisini.
Tamam al bunu. Ya sen istediğin kadar fişekçi at. Ben senin kafana sürekli alev topu atacağım dostum yani. Hah. İki tane de vurdum. Üçüncüyü de vurdum. Kraliyet devim benim be. Aslanım kraliyet devi. Süpersin. At hadi şeyini. Heh. Atsana. Dostum. Ne oldu, pes mi ettin? Etmemiş pes. Tamam. Oh. Kraliyet devi gidip vursan mı bir tane? İşte bu. İşte bu. Aslan parçası ya kraliyet devi ya. Yani dün güçsüz müçsüz dedim desteme. Gerçekten çok güçsüz ama kraliyet devi sen adamın dibisin. Büyük ihtimal şimdiki maçı kaybedeceğiz arkadaşlar. Çok sevindik çünkü. Sıkıntı yok ya. Kaybetsek de artık yapacak bir şey yok. Daniel geldi. Mezarlık falan vardı şeyinde. Profilinde. Belki mezarlık oynuyordur. Normal kule birliğini oynuyor. Kazanma ihtimalimiz yüksek ama durun bakalım. İnşallah kaybetmeyiz. Şu fişekçiye ben bunu niye attım? Zaten ölecekti ama. Neyse, alışkanlık olmuş arkadaşlar. Fişekçi görünce direkt böyle bir şey kartları falan atasım geliyor. Tamam, şunu da atalım. Güzel. Bir tane vursana kraliyete. Bir tane vur. Heh, tamam. Yeter. Yeter. Kafi. Şimdi bir tane daha fişekçi atabilir. O yüzden elektro ruhu elimde tutuyorum. Ana kuleyi açarız diye. Atmayacağım mı? Atmadı. Mermimiz yok diye yine saldırabilir. Dikkat edelim. Hiçbir şey atmadı. Tamam. Güzel başladık. Bir hasar öndeyiz. İşler güzel gidiyor. Hatta arkadaşlar sizin için belki bir tane daha maç atabilir miyim? Onu düşünüyorum şu an. Atabilirsem atacağım be kardeşlerim. Hani kazansak da kaybetsek de bir tane daha maç atacağım ben. Arkadaşlar. Bir maç daha atacağım. Bu maçtan sonra. Oh. Rakip de sürekli. Heh, elinde iskelet şey de yokken. Şunları da atalım. Hadi. Güzel. Onlar çoğalırsa. Ah be, fişekçi attı oraya. Güzel. Kuleyi aldık en azından yani. O kadar da şey yapmaya gerek yok. Fazla şey istemeye gerek yok. Güzel. Şimdi ben o fişekçiyi hızlıca yok edeceğim arkadaşlar. O yüzden. Oo, tahmin mi yaptı onu? <laughs> Tahmin yaptı galiba da. Yani evrimli fişekçi varsa arkadaşlar onu bir kesin aradan çıkartın. Ondan sonra rahatınıza bakın ya. Hiç öyle uğraşmayın yani. Güzel. İşin güzel tarafı şu bu kule birliğinde. Hançer düşesinde. Rakip arkadaşlar şey attığı zaman ee, bu domuz bincisini attığı zaman çok rahat bir şekilde şey yapabiliyoruz. Savunabiliyoruz. Onun kafasına arkaya hiç uğraşmıyorum biliyor musunuz? Hatta şunu, şunu atayım. Hiç uğraşmayalım. Keşke şey atsaydım ama elime gelmedi. Tamam, vursun oraya, hiç sıkıntı değil. Rakip de son çırpınışlarını yapıyor artık.
Güzel. Son çırpınışlarını yapsan. Fişekçiyi yenmek de böyle ayrı bir zevk veriyor bana. Yenmeye devam edeceğim dostum seni. Allah oraya da alev topu. Allah. Kaçırdık arkadaşlar ya. Neyse on saniye kaldı artık. Hadi bay bay fişekçi. Güle güle. Kendine iyi bak. Diğer sezonu zaten fişekçi hiç görür müyüz bilmiyorum. Desteme tekrardan noktalara geçeceğim. Ee, bir ihtimal görmeyiz fazla bu sezonki kadar. Ama olsun. Şimdi arkadaşlar iki bin doksan sekiz. Hadi bir tane daha oynayalım. İlk defa dört maça giriyorum bu arada. Aha Pekka geldi arkadaşlar. Evet. Bu maçı yenildik büyük ihtimalle. Biraz da totem yapalım ya. Yenildik falan diyelim. Belki yeneriz. Totemimiz olsun. Bu arada arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Videonun başında galiba soracaktım bunu. Sordum mu sormadım mı hatırlamıyorum. Sormadıysam tekrar hatırladım şimdi sorayım. Moraliniz nasıl? Hayatınız nasıl? Evet, Kraliyet Devi. Güzel. Kraliyet Devi versus Kraliyet Devi yapalım. Pek iyi değilim Kraliyet Devi versus Kraliyet Devi'nde ama elimizden geleni yapalım arkadaşlar. Şimdi e, şeyin öne geçmesini bekleyeceğim. Atıcının. Ben de bir atak yapmak istiyorum çünkü. Tamam. Çünkü balıkçısı var. Güzel. Öfkeyi de atalım. Hı. Biraz bile vursak okey ya. Güzel. İyi vurduk bence. Şimdi atıcıyı atacağım şöyle bir. O ona gitsin. Oh. Neden böyle bir şey yaptı anlamadım. Okey. Benim işime gelir. Yalnız o balıkçı atmasaydık iyiydi ya. Biraz yanlış attık onu. Şimdi Kraliyet Devi atarsa ayvayı yedik çünkü. Evet, hızlıca öldürmemiz lazım. Vurmadan. Tamam. Güzel. Hızlıca öldürmemiz lazımdı. İyi şey yaptık yani. O değil de mermisi bitmişken saldırmak istiyorum açıkçası ama. Elinde şeyi var. Balıkçısı var. Neyse olsun, güzel. Siz arkadaşlar sezonu nasıl değerlendiriyorsunuz? Artık bitti yani sezon. Diğer sezonda ben bu arada iddialıyım. Yani güzel bir meta olursa, iddialıyım daha doğrusu. Güzel bir meta olursa bence şey yapabiliriz. Böyle küresele falan kasabiliriz diye düşünüyorum. Ama güzel bir meta olursa. Çünkü gerçekten içimde var yani böyle bir istek. Bu oyunda bir küresele kasmak istiyorum. Gerçekten istiyorum. Bir dakika şunu bir savunayım arkadaşlar.
Yapma. Yapma be. Yenildik ya. Yenildik arkadaşlar. <laughs> Yani kötü oynadım orada sonda. Rakip de güzel oynadı. Şöyle bravo diyeyim. Hatalı oynadık bayağı. Ya zaten dediğim gibi şeye karşı pek fazla iyi oynayamıyorum. Kayıtlarına karşı. Olsun, şöyle tebrik edelim. Kalp atacağım. Evet arkadaşlar. Dostum niye onu atıyorsun ya? İyi oyundu dedik, alt tarafı tebrik ettik. Neyse, bunun gibi insanlar da var. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Şöyle bir sıralamamıza bakalım. Sezonu kaçıncı bitireceğiz tahminen. Bakalım şöyle bir yerele. iki bin altmış sekiz, iki yüz yirmi dört, yani ilk yüze girmek istiyordum ama çok sinirlendim. Ya olmadı. Denedik en azından. Ama size söz veriyorum, güzel bir meta yakalarsak ben direkt küreselde ilk yüzlere falan, ilk yüz olmasa bile ilk beş yüzlere falan böyle zorlamak istiyorum. Diğer sezonlarda bakalım. Evet, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ve diğer sezon kupa videolarında görüşmek üzere. Bye bye.